Evet. üç yıldır bu sektörün içindeyiz. E, imitasyon takımı e, gümüş olarak e, hizmet vermekteyiz. E, artan e, maliyetlerden dolayı, altın fiyatlarından e, dolayı vatandaşlarımız imitasyon ürünlere rağbet duymaya başladı. Onlar için geniş bir konsept e, ürünler çeşidi olarak yaptık. Şu an e, ilk olarak yoğun vaziyette e, vatandaşlarımız ilgi gösteriyor. Şu anki e, ürünlerimiz geçen sezona e, göre e, altın, altın fiyat ve döviz kurlarından dolayı bir yüzde on, yüzde on beş gibi bir artış söz konusu. Tabii bu e, ilerleyen zamanlarda artık e, ne kadar bir maliyet oranında artış olur, rağbet görür, onu da e, bekliyoruz. Son zamanlarda e, meydana gelen döviz kuru ve altınlardan altınlardaki artıştan dolayı e, şu an geçen sezona baktığımız nazaran e, yüzde elli, yüzde altmış civarında bir artış söz konusu ürünleri talep olarak. E, şu anda yoğun vaziyette e, ürünlerimiz talep görmektedir. Bizim ürünlerde tabii diğer ürünlerde olduğu gibi e, belli bir maliyet oranında artış oldu. E, ancak bizde fazla bir artış söz konusu yapmadık. E, vatandaşlarımıza yardımcı olabilme açısından. Ürünlerimizdeki talep e, olaylarının en baştaki sebeplerinden biri e, birebir kuyumcu işçiliği olması ve altın kaplama olması. Hem görsel amaçlı hem hediyelik amaçlı insanlarımız bu konuda e, ilgi ve talep gösteriyorlar. Elimizdeki ürün bir buçuk santimlik cam kırığı dediğimiz kuyumcu modelimiz. E, şu an e, kuyumcularda sekiz on bin lira civarı ortalama. Hani bizdeki fiyatı da yüz on beş lira. Hem e, aradaki fiyat farkından dolayı vatandaşın da alım gücüne göre e, talep gösteriyor.
Ne kadar mesela?
Şu mu?
Evet.
Bunlar şu an yüz elli civarı.
Ya.
Fiyatı. Gümüş tam bir şey. Bunlar karşıda on lira, on beş lira.